Arkadaşlar merhaba. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün beni çok mutlu eden bir şey geldi gerçekten. Arena of Valor'a en sevdiğim animenin kostümleri geldi. En sevdiğim animelerden bir tanesi. Ama hani bana bir anime say deseniz, beş tane anime say deseniz ilk üçünde falan bu kesin vardır diye düşünüyorum. Demon Slayer'ın iki karakteri olan Tanjiro ve Nezuko'nun kostümleri geldi. Onları alacağız şimdi. Tabii paramız yeterse, çok param yok oyunda gerçekten. Almayı deneyeceğim gerçekten. Mesela markete giriyoruz. Bakın burada Tanjiro Kamado var. Hemen yanında da bu, bu değil, bu değil. Heh, burada da Nezuko Kamado var. Ben önce Tanjiro'yu almaya çalışacağım. Birazcık zor olacak herhalde. Bakın şu şekilde e, açacağız ve Tanjiro'nun gelmesini ümit edeceğiz gerçekten. Öyle öyle ümit ediyorum. O yüzden şu şekilde beşli beşli alırsam daha karlı olur herhalde. Umarım çıkarırız ki Nezuko'ya da paramız yeter. Paramız yetmezse başka videolarda almayı deneyeceğim. Yani benim hedefim bunları kesinlikle almak olacak ama bunları almadan ben duramam yani. Almam lazım. Çok güzeller. Gel artık. Hadi lütfen, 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 lütfen. Tanjiro. Harbi geldi lan. <laughs> Harbi geldi. Oha. Çok kolay oldu lan bu. Süper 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 süper. Tanjiro'yu açtık. Tamam diyelim. Yine bir ama iki üç bin bilet harcamışız. Güzel güzel altı binimiz kalmış. Bu altı binle de Nezuko'yu açmaya çalışalım. Ve bu bölümde sadece bir tanesiyle oynarız. Ve başka bir bölümde de, bir sonraki bölümde de diğeriyle oynarız. Bakalım Nezuko'yu çıkarabilecek miyiz? Nezuko daha kolay çıkar diye düşünüyorum. Hani Nezuko en azından şey, ya da bilmiyorum. Nezuko daha zor çıkabilir. Deneyelim deneyelim. Denemekten bir zarar gelmez. Bir tanesini açtıktan sonra üzerinde tik oluyor. Sonra geri kalanlara gidiyor sadece. O yüzden şansımız her bastığımızda artıyor ama aynı zamanda da parası da artıyor. Sorun değil, sorun değil. Çıkana kadar ah be yakında he. Bir öncesinde durdu. Nezuko, Nezuko, Nezuko. Lan deneme şeysi gibi ben ne yapayım ya? Ben denen, ben gerçeğini istiyorum. Ben ezik değilim. Ben gerçeği lazım bana, denemesi değil. Hadi Nezuko, Nezuko, Nezuko. Ya ama bak ayıp ediyorsun kardeşim ya. Hadi. dört bin jetonum kaldı acil. Ya bak ve İlla hepsini açtıracak bana ve bin jeton istiyor tanesi için şu anda. üç bin jeton kaldı. Her türlü aç, aç, açacağız herhalde ama tüm paramızı harcadı gerçekten. Gerçekten hepsini açtı ama Nezuko'yu vermedi bak. Tek bir tane daha açma şansımız var. O da bin beş yüz işte. Maksimuma geldi. Artık her türlü açmış oluyoruz. Başka bir şey gelme şansı yok yani. Neyse açtık en azından. Keira'daymış bu da. Tamam. O zaman hemen bir oyuna girelim ve Tanjiro ile oynamak istiyorum önce. Sezon da yenilendi bu arada. Kitabını açmam lazım ama kitabım kalmadı. Pardon, kitap için param kalmadı. Ya da kaldı. Açtım galiba. Galiba açtım. Ama fullleyemiyorum bu, bu sefer. Öncekilerin hepsini fulllemiştim şu ana kadar. Aa yok, açamamışım. Ben bunu daha sonra açarım ya. Hadi bakalım hemen girelim ve en sevdiğimiz animeden biriyle oynayalım. Anime karakterinden biriyle. Oyun bulana kadar ben de birazcık stres çarkı çevireyim arkadaşlar da stres atalım birazcık ya. Bugün biraz stresliyim maalesef. Stres çarkı zamanlarını hatırlıyor musunuz? Buna özel video çekiyorduk lan zamanında. Mesela alıyorduk. Videoda bu kalem değil bu bıçak ama olsun. İçinden böyle Kalem falan sokmaya çalışıyorduk şu deliklerine. Çok çok ilginç bir dönemdi. Ya da slime videoları. Ben hiç slime videosu yapmadım da çok çok, çok ilginç dönemlerdi eskiden. Vay be, eski YouTube. Hangisini tercih edersiniz bu arada? Eski YouTube mu tercih edersiniz? Siri'yi mi tercih edersiniz? Yoksa yeni YouTube'u mu tercih edersiniz? Hangisini tercih edersiniz? Yorumlara yazabilirsiniz. Atlı Siri. Üzgünüm, seni birazcık rahatsız ettim. Umarım kimse benim almak istediğim çarı almaz. Ben nasıl bulacağım buradan onu? Bu değil, bu değil, bu değil, bu değil. Bu da değil. Ben nasıl? Bu. Yan. Evet bu. Tanjiro Kamado. Tamam aldık. Ben buraya giderim. Kamado Tanjiro. Oğlum çok güzel ya. Çarp istemiyorum ben. Ben şifa alayım. Ya da sıçra sıçra. Sıçrarız sıçrarız. Kamado Tanjiro sıçramayı sever. Bu arada sizin en sevdiğiniz anime ne, yorumlara yazabilirsiniz veya anime izliyor musunuz, izlemiyor musunuz? İzlemiyorsanız Demon Slayer izleyebilirsiniz. Size çok tavsiye ederim. Yani izleyebileceğiniz en iyi animelerden, en iyi çizimi olan animelerden bir tanesi Demon Slayer'dı. Tabii çok daha, yani çok daha güzel demeyeyim de hani yine Demon Slayer gibi güzel bir sürü animeler var. Ama şu anki konumuz Demon Slayer olduğu için bu da çok güzel. Hani tavsiye ederim. Karşıda da keşke Nezuko falan olsaydı, V S atardık, güzel olurdu. Mesela ben Baturay'a Demon Slayer'ı izlettim. Baturay normalde anime izlemiyor. Demon Slayer'ı zorla izlettim. Çok beğendi. Bu e, Arena of Valor'ı Demon Slayer'ın geleceğini öğrendiğim an Baturay'a yazmıştım. O da çok şaşırmıştı. Ben de çok şaşırmıştım. Şimdi düz vuruşum nasıl? Oo, düz vuruşum. Su nefesi, su nefesi yapıyoruz düz vuruşumuzda. Ateş dansı yapabiliyor muyuz? Hinokami Kagura ateş dansı yapmak istiyorum ben. Şu an anime izlemeyenlerden izlemeyenler hiçbir şey anlamıyor değil mi dediğimden? Ha, vurma bana. Ee, su nefesi dördüncü form. Allah vur. Vurun minyonlar. Eyvah, bu çok vuruyormuş. Hinokami Kagura vur. Vur oğlum. Ölüyorum. Şaka yaptım. Ben ölmem. Ölüyorum, şaka yaptım. Hop. Yaşıyoruz. Aa, bu ne? Denemek istiyorum. Beni bu öldürür ama ya. O adam da iyi oynayan bir adam geldi karşımıza ha. Aa, bakın arkadaki kutu var ya, bakın şu kutu. Şu sağımdaki kutudan kapat şunu. Şu sağımdaki kutuyu yakınlaştıramadım. O kutunun içinde Nezuko var. Tam bir şey inek gibi değil miyim şu anda? Nerd, geek. Bir anda Japonca konuşmaya başlayayım mı videoda? Aa, oreva. Kaizoku ni naru otoko da. Tasukete. Daijoubu desa. Japon oldum arkadaşlar. Oreva Berk Muhammet. Ya benim adım Berk Muhammet nedir ya benim. Eyvah. Ne yaptım ben, bir şey yaptım. Oo, çok havalıydı. Çok havalıydı. Karakteri hiç bilmeyince birazcık zor oluyor ya. Oha. Aha. Aha. Aa, bir şeyler yapıyorum. Oha, çok vurduk lan. Vur. Ya böyle kaçarsın korkak. Ee, hareket hızı alalım. Tanjiro hızlı koşar. Bizim midimizde kimse yok mu? Aa, ultimizi açtık. Acaba ne yapıyor? Adam gitti mi? Enayi. Ölmekten korktu galiba. Ben korkmuyorum arkadaşlar. Ama o şimdi full can gelecek ya. Evet, full can geldi. Aha, şurada yardım yardım lazım şuraya. Geldim geldim geldim. Korkma. Geldim. Su nefesi beşinci form. Nerede o? Aa, ben de para aldım oradan. Benim adam nerede? Onu bir yeneyim ya. Bir kill alalım artık. Aha burada. Ha, o onu almış. Hiç sorun değil.
Şöyle sana bir vuralım. Hiç sorun değil koçum. Hinokami Kagura! Aa, bu Hinokami Kagura yapıyormuş gerçekten. Vurdum. Allah! Ateş, ateş şeyinin nefesine geçtik arkadaşlar. Yemin ederim bilmiyordum. Ateş nefesindeydik. Aa, çok havalı. Çok güçlü olduk lan bir anda skin. Yemin ederim kostüm bile güç veriyor gibi hissediyorum, biliyor musunuz? <laughs> Vallahi. <laughs> Ben en çok eğlendiğim Arena of Valor videosu bu olabilir. Çünkü kostümü çok beğendim. Şunu alayım. Artık her videoda Tel'Annas oynamayacağım, biliyorsunuz değil mi? Her videoda bunu veya Nezuko'yu oynayacağım. Eğer dediğim hiçbir şeyden hiçbir şey anlamıyorsanız anime ile ilgili dediğim şeyleri, gidin Demon Slayer'i izleyin, sonra bu videoyu tekrar izleyin. Daha çok eğlenirsiniz. Ben şunu keseyim. Çok güçlüymüşüz lan biz ama manamız bitiyor. Ya koçum sen bile. Hinokami Kagura! Vur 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 vur. Ya kaçma kaçma. Ben mi kaçsam acaba? Ben kaçayım ya. Şaka yaptım. Vur vur. Ama bak kaçma artık. Eyvah ben kaçıyorum. <laughs> Kaçış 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 kaçış. Topuk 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 topuk. O da kaçıyor ama ya. Halbuki beni kesebilir kaçmasa. Belki de kesmeye geliyordur. Ya can alsam keser miyim acaba ya? O arkadaşlarım geldi. Bir anda. Gelin onu be baitleyeceğim. Gelin. Dolandıracağım onu. Nerede? Kaçtı mı? Oğlum ne korkak bir rakip var lan bende şu an. Burayı ittireyim, ben de base atayım bari. Hiç killimiz yok. Ölmedik de. Öyle geziyoruz. Acaba yanımdaki iki nokta iki K ne anlama geliyor? Hiçbir fikrim yok. Bizim takım ağır kazanıyormuş bu arada. on bire iki gidiyoruz. Ve takıma hiçbir şekilde desteğim yok. Ama şimdi şunu kesmeye gidiyorum. Şunu keseceğim bu sefer. Geldim geldim. O iki kişilermiş. İkisi beni keser ya. Niye iki kişiler acaba? Bana da biri gelsin yardım etsin. İkisini de ben kule altı keserim bu arada. Gelin gelin kule altı girin. Hadi beni kesersiniz gelin. Ya tek niye kaçıyor herkes ya? Şunu öldürmeye gidelim. Bari ölelim hani. Madem bir şey yapamıyoruz, bir aksiyon olsun videoda. Geldim geldim geldim. Aa, su nefesi beşinci form. Aa, vur Hinokami Kagura. Allah. Kaçamazsın. Ya ben alamadım ya. Ben alsaydım. Neyse Hinokami Kagura'yı açtık. Şöyle vuralım atalım. <laughs> En azından takıma bir faydamız oldu sonunda. Aa, benim kulemi alıyor şu. Lan gel. Bittin ki sen. Sen bittin. on sekiz saniye sonra geliyor Hinokami Kagura'm. Ya nasıl kaçıyor bak bak. Ama niye, niye kaçıyor herkes? Kule altı kesemem ki. Tanjiro'dan çok korkuyorlar. Animenin sonunu izlemişler. Ben de o zaman hızlıca buradan bir kule açacağım. Siz benim kulemi alırsanız ben de sizin kulenizi alırım, anladınız mı yani? Ama geri geldi. Hinokami Kagura! Açtım. Vuruyoruz. Tak! Tak! De buna ben hasar vuramıyormuşum gibi hissettim bir anda. Tamam vuruyoruz da bu kaçacak ki yine ya. Baksana yine kule altına girdi. Bu oradan çıkmaz ki. Şimdi base atar hatta bu yine. Bize yine ekmek çıkmadı. Ee, aa geldim. Şöyle.
Hinokami Kagura da geliyor. Hinokami Kagura! Kaçma artık, yeter yeter, kaçma artık. Heh, sonunda ya. Öldün mü? Hoho, yaşıyorum. Hinokami Kagura bizi kurtardı. Ultimiz, ultimiz ya. Ben ne zaman Hinokami Kagura dersem arkadaşlar bilin ki ulti atacağım. Ve bunu her seferinde yapacağım, biliyorsunuz değil mi? Çünkü ben şu an kendimi oyun içinde, oyunun içinde hissediyorum. Şey gibiyim ben şu anda. yirmi üç Nisan'da anime dünyasına giren çocuk gibiyim. Şimdi buradan kule alabiliriz. Gönül rahatlığıyla. Bizi rahatsız eden biri olsa bile onu da öldürürüz herhalde. Aa, lan bana vurma. Lan burayı açtık sonunda. Şu kırmızıyı da alırım bu arada. Eğer kimse rahatsız etmezse hemencecik. Sonra şu yukarıdakini kesmeyi deneyebiliriz. Şimdi yukarıdaki buraya doğru gelirse o öldü. Ama gelmez. Beni görmüş olabilir o. Gel gel. Ya niye korkuyorsunuz ya? Aa, duvarlardan geçebiliyormuş bu skill. Oo, burada olay var. Ben görmedim. Free kill geliyor bana. Bak şimdi yetişir miyim oraya? Yetiştim yetiştim. Yetiştim yetiştim hadi. Oh. Hop. Çok güzel be. Ben bu çarı çok beğendim bu arada. Kostümüne aşık oldum zaten, o ayrı. Üstüne bir de skill'leri falan aşırı iyi ya. Hinokami Kagura'mız var şimdi arkadaşlar. Gideceğiz, şunu öldüreceğiz. Hazır mıyız? Acaba base mi attı yoksa? Ya base atmış ya. Aa, atmamış. Nereye gitti o? Geldim. Aa, Hinokami Kagura. Vurduk, öldü. Çok güzel ya. Aşırı beğendim. Ateş hali, efektler falan on numara. Ben övmeyi bırakamayacağım galiba. Yeter artık, susayım. Övmekten duramıyorum. Hani daha ne kadar çok sponsorlu video olduğunu belli edebilir ki bir insan. Ama sorun şu, sponsorlu olduğu için söylemiyorum bunları. Ben gerçekten şu an çok beğendim. Artık gideyim şu savaşlara gireyim ya. Bomboş geziyorum etrafta. Takıma yardım etmem lazım. otuz bir kilimiz var bizim. <laughs> otuz bir. Kırmızıyı yine alsam ben. Gel buraya. Gel gel. Gel gel buraya gel. Az bir şey yukarı çıkın lan. Lan birisi yukarı çıksın lan hadi. Bir tane enayi buraya doğru gelsin lütfen. Pusumu kurdum ben buraya. Kimse gelmeyecek mi ya? Neyse şu ortadakini sıkıştırayım bari. Bak bak nasıl sıkıştırdı ama. Aa, geldim. Hinokami Kagura. Kaçma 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 işte. Aha yakaladım. Vallahi yakaladım. Vallahi yakaladım. <laughs> Çok iyiydi. Skill'leri çok iyi. Ama ben buradan kule açarım şimdi ya. Ben çok güçlü oldum he. Kimse var mı? Öldüreyim onu hemen. Aa, yetişemedim. O zaman bitirelim oyunu ya. Tanjiro Kamado işi ciddiye alır arkadaşlar. Böyle insanları acı çektirmez. Direkt tak bitirdik. <laughs> Bakalım yeni sezonda neymişiz? Plat dörttük galiba. Yine elmas olamadık az önceki geçen sezonda. Aynen yine plat dördüz. A F K takım arkadaşıyla oyun kazanmışız biz. Peki yıldız arttırma var mı? İkiye katlama yokmuş. İkiye katlasaydık keşke. dört alırdık toplam. Çok iyi olurdu. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Gerçekten yeni bir şey olunca bu tarz böyle hoşuma giden bir şey olunca çok eğlendim. Ee, siz de eğer bu kostümlerle oynamak istiyorsanız açıklamadaki linkten e, Arena of Valor'ı indirebilirsiniz. Ve aynı zamanda da beni desteklemiş olursunuz. Öpüyorum sizi. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.